Evet, merhaba. Şimdi gemi kaplama sistemlerinde macunlama ve zımparalamayı göstereceğiz. Şimdi biz model gemileri kapladığımızda bu büyük bir model gemi olduğu için tabii kalın kaplama çıtaları kullandık. Kalın kaplama çıtalarında biraz daha çıkıntı farklılıkları daha fazla olabiliyor. Çünkü bu tür kalın kaplamaları bükmek biraz daha zor. Ama bükemediğiniz yerlerde ek yapabilirsiniz. Mesela bizim tam burun kısmında, tam şurada bükemedik. Biz burada ek yapacağız. Yani şu kısımda daha sonra ek parçalarla kapatıp daha sonra da macunlayacağız. Macunlamayı iyi yaparsanız zaten bu tür hataları da telafi etmiş olacaksınız. Burada mesela kaplama yapıldıktan sonra bakın şu kısımda pütürlü bir yüzey var. Burada da çalışılmış bir yüzey var. Zımparayla çalışılmış. Bakın daha düzgün bir yüzey ortaya çıkmış gördüğünüz gibi. Biz bu düzgün yüzeye zımpara macun atmayı göstereceğim. Macunu genellikle spatula ile yani veya böyle ben kullandığım metal bir parçayla da bakın şu şekilde önce kabaca üzerine atıp çok çana. Evet, bakın bu şekilde macunu attıktan sonra bakın böyle çektikçe siz de göreceksiniz aradaki boşluklara dolduğunu. Evet. Evet. Şöyle. Bizim macunumuz biraz kuruduğu için sürmek zor oluyor. Ama üzerinde devamlı gidip gelin. Zaten başlangıçta göremediğiniz gözlerin ortaya çıktığını ve kapandığını göreceksiniz. Bakın. Evet. Hemen hemen bitti. Kalın atmaktan şöyle korkmayabilirsiniz. Macunu kalın da atabilirsiniz. Eğer zımparalamaktan çekinmiyorsanız, yani ben zımpara yaparım, hani bir manada benim kollarım kuvvetlidir gibi bir düşünceniz varsa, yani sıkıntı yok derseniz kalın da atabilirsiniz ama ince macun çalışması daha rahat olur. Evet, gördüğünüz gibi bakın macunlanmış yüzey. Bunun kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra bunlar yaklaşık 1-2 saatte kuruyor ama yani sağlıklı bir işlem yapmak istiyorsanız biz tabii bir parça alan gösterdik ama komple Tamamını kapladıktan sonra bu macunlama işlemini, kaplamayı yapıyoruz tamamen. Daha sonra zımparalamayı yapıyoruz. Zımparaladıktan sonra macunlama yapıyoruz. Bu kuruduktan sonra bakın şöyle bir sünger zımparayla, sünger zımparalarda eğimler kolay oluyor. Şu şekilde komple aldığınızda çok pürüzsüz güzel bir yüzey çıkacaktır. Bazen ikinci kez bir kaplama da yapmanız gerek, ikinci kez pardon, bir macun da atmanız gerekebilir. O zımparadan sonra ortaya çıkar. Küçük böyle problemli yerler varsa sadece o kısımları macunlayarak harika pürüzsüz bir yüzey ortaya çıkartabilirsiniz. Tam bu noktada şunu da göstermek istiyorum. Zımpara yaparken öncelikle kalın bir zımpara kullanmanızda fayda var. Yani 60 ya da 120 numara bir zımparayla öncelikle kaba yüzeyleri, yani mesela 60-120 ile şu kaba yüzeyleri bir kere alıp daha sonra sünger zımparayla ahşap kısımları zımparalayıp şu hale getirebilirsiniz. Sonra üzerine tekrar macun kullanabilirsiniz. Macundan sonra kullanacağınız zımpara da yani 180-220 gibi zımparalar olmalı. Hatta en son bir kere 300'de vurursanız daha düzgün, daha pürüzsüz bir yüzey elde edebilirsiniz.